Mutlu sabahlar. Haftanın son iş ve işlem gününde finans analisti İslam Memiş'le birlikteyiz ve sizden gelen soruları yanıtlayacağız. Her zaman olduğu gibi İslam Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar dilerim.
Yine pek çok soru var. Bir dolarla başlayalım dilerseniz 18-18 seviyelerinde bu sabah ve İbrahim Bey sormuş, dolara büyük bir darbe hazırlığı var diye duyuluyor.
Evet, tabii.
Dolar düşer mi diyor.
Şu andaki konjektörde Fed'i takip etmeye devam ediyoruz. Yani doların ana vatanını takip ediyoruz. Buradaki politikalar halen devam ediyor. Yani Fed faiz artımlarına devam ediyor. Euro dolar paritesinde de sert değer kayıpları var. Şu anda dolar tarafında sert bir düşüşle alakalı bir emare yok. Ancak önümüzdeki aylarda bir erken seçim kararı alınırsa, farklı paketler açıklanırsa olabilir. Ama şu andaki koşullarda genelde yukarı yönlü tablonun biraz daha devam etme olasılığı yüksek.
Evet, herhangi bir hikaye yok, doları düşürecek diyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Fed dediniz. Bugün 17'de Fed Başkanı Jerome Powell konuşacak ve Osman Bey de şunu sormuş. Fed faizi 50 mi 75 baz puan mı artırır ve hani bunun sonucu olarak emtia fiyatları nasıl etkilenir diyor.
Bugün saat 17'de FED Başkanı Powell'ın açıklamalarını yakından takip edeceğiz. Piyasalar şu mesaja bakacak. 50 baz puanlı, 75 baz puanlı bir faiz artırımı var.
Evet.
Eğer 50 baz puanlık bir faiz artırımı gelirse emtia fiyatlarını pozitif yönde etkiler. Yani ons tarafında bir yükseliş olur. Ama 75 baz puan ya da daha yukarısında bir faiz artırımı gelirse tekrar emtia fiyatları satışla negatif yönde etkilenebilir.
Şimdi buradan emtiadan altına geçelim. Ercihan Bey soruyor. Elime bir miktar Türk lirası geçti, altın alayım mı?
1020-1040 lira aralığını takip etmeye devam ediyoruz. 1000 lira seviyesinin altına sarkma ihtimalini çok zor görüyorum bundan sonraki süreçlerde.
Kur da yüksek kalmaya devam edeceği için mi?
Daha yeni rekorlarını kırabilir yılın son çeyreğinde. O yüzden 1020-1040 lira aralığını önemsiyorum. Bir de piyasalarla makas aralığı var. Ekran fiyatları arasında 10 lira gibi, 15 lira gibi bir fark var. Bu farklılığı da mutlaka göz önünde bulundurması gerekiyor. Ben 1000 lira seviyesinin altına sarkma ihtimalini çok zayıf görüyorum şimdilik.
Evet, bir de evleneceklerden soru da gelmeye devam ediyor. Can Bey'in sorusu, seneye düğünüm var, altın hazırlığı ne zaman yapayım?
Bir yıl sonrası için düğün hazırlığı yapan izleyicilerimizin zaten sürekli altın üzerinden yatırım yapması gerekiyor. Yani ihtiyacı kadar miktarını sürekli artırması gerekiyor. Düğün yaptığı zaman en fazla kalem genelde altın üzerinden maliyeti yüksek oluyor.
Yani şimdiden başlayıp biraz...
Yıllık getiri göz önünde bulundurduğumuz zaman bir yıl önceden hazırlık yapmak çok mantıklı bir karar olur.
Evet.
Ve tabii ki <clears throat> Bitcoin'de merak edilenlerden bir tanesi kripto paralar.
Evet, evet,
Bitcoin'e yatırım yapmak için Emircan Bey sormuş bu arada. Bitcoin'e yatırım yapmak için enflasyonist ortamın bitmesini beklemek ne kadar mantıklı diyor. Enflasyonist ortamın bittiğini en erken ne zaman anlarız diyor. Bir de Ethereum'la ilgili olarak hani Ethereum'a yatırım yapıp olası bir çöküşte Bitcoin'e çevirmek mi gerekir yoksa altına geçmek mi gerekir diyor.
evet. Enflasyonist ortamın bitme ihtimalini çok zayıf görüyorum. Biraz daha bir yıl gibi bir süreç daha devam edebilir. Özellikle Fed'i takip etmek daha mantıklı. Çünkü Fed'in politikaları burada çok önemli bir etkiye neden oluyor küresel piyasalarda. Ve Fed'in politikaları kripto paralar aynı emtia fiyatlar olduğu gibi baskılamaya devam ediyor. Ben bu süreçte en az bir yıl daha baskı altında kalma ihtimalini yüksek görüyorum Fed'den kaynaklı. Ama şöyle bir gerçek de var. Aslında çok güçlü dolar Fed'in de işine yaramıyor. Amerika'nın da işine yaramıyor. Mutlaka ara ara bir hazırlık içerisine gireceklerdir. O yüzden bir hareketlilik yapmaktan, pozisyon değişikliğinden ziyade beklemenin daha avantajlı bir karar olduğunu düşünüyorum.
Evet, biraz böyle genel olarak sanıyorum ki küreselde de o hareketleri görüyoruz.
Evet, evet,
Bekle gör havası hakim gibi duruyor.
evet.
Şimdi bir de borsa tabii rekorlara doymuyor borsa. Hasan Bey sormuş, borsadaki yükselişler devam eder mi diyor.
Biraz daha riskli buluyorum bu fiyatlamaları. Çünkü bir düzeltme hareketi gelmedi. Şu anda %1.17'lik bir primle tekrar güne başladı.
Ki bankacılık endeksleri çok öncülük yapıyor burada, yükselişlerin öncülüğünü alıyor.
Evet, çok ciddi yükseliş var ve yabancı yatırımcılar da bu hafta ciddi anlamda bir giriş yaptı. 3175 puan seviyesinde. Bence özellikle acemi yatırımcıların biraz daha dikkat etmesi gerekiyor. Bir de vade önemli burada. Özellikle en az 6 aylık bir vadeyi göz önünde bulundurmak gerekiyor. Kısa vadeli bir fırsat yakaladığını düşünen yatırımcı zarar ettiği zaman da borsadan soğuyor. Halbuki enflasyona karşı borsanın ciddi anlamda yatırımları koruduğu bilinmekte. Son 20 yıllık getiriye baktığımız zaman altından sonra borsa en fazla enflasyona karşı koruyan bir araç oldu. Bence birinci sırada vade önemli. İkinci sırada da biraz daha şirket tanımak ve özellikle teknik destek almak aracı kurumlardan çok önemli.
Peki sektör, yani şimdi bankacılık yükseliyor diyoruz ama biraz daha uzun vadeli yatırımcılar için sanki böyle hani yeni teknolojileri barındıran şirketler, hisseler de öne çıkar mı, ne dersiniz?
Evet, evet. Sanayi tarafı, bilişim tarafı çok önemli. Buradaki yatırımlar önemli. Özellikle enerji şirketlerini çok önemsiyorum bugünlerde.
Yeşil enerji değil mi?
Evet, yani bugünlerde biraz daha önemsediğim sektörler.
Hı hı. Şimdi bir taraftan da en çok merak edilenlerden bir tanesi de konut fiyatları.
Evet.
Sevcan Hanım'ın sorusu, yeni konut paketi açıklanacakmış. Eylül'de konut fiyatları düşer mi diyor.
Ben bu düşüncemi paylaştığım zaman biraz üzülüyorlar ama ben konut fiyatlarında bir düşüş beklemiyorum. Hatta yükseliş öngörüyorum. Bu Eylül ayında açıklanacak sosyal konut projeleri Belli bir kısmı bağladığı gibi kira fiyatlarını ve emlak fiyatlarını düşürecek gibi bir hamle yapacağını tahmin etmiyorum. Özellikle önümüzdeki yıllara göz önünde bulundurduğumuz zaman ben konut fiyatlarında ve kira fiyatlarında bu yükselişin devam etme ihtimali çok yüksek görüyorum.
Yani bu paketlere rağmen mi bir gerileme olmaz diyorsunuz?
Şöyle, sosyal konut projeleri mesela 150 bin projeden bahsediyoruz. Bunlar da zaten şu andaki koşullarda alt gelir grubu sosyal projeleri alırken orta ve üst gelir gruplar zaten farklı bölgelerden ev almak istiyorlar. Dolayısıyla da fiyat zaten belli bir miktar yükseldi ve bundan sonra da yükselişler dolar bazındaki maliyetleri göz önünde bulundurmak gerekiyor. Dolarla maliyet edilen bir sektörü konuşuyoruz. Bence yükselişler devam eder gibi duruyor.
Evet, çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Ağzınıza ayağınıza sağlık. Umarız izleyicilerimize faydalı olmuştur.
Sağ olun.
İslam Memiş bizimle birlikteydi. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.